Hayırdır Sündüz?
Beğenmedim kendimi.
Nedenmiş o?
Bence bugün de bir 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 alıyorum ben.
Hadi kombinini anlat bana.
Şimdi bu kıyafet restoranta gidiyorlar. Ben ev, villa sahibim böyle nasıl gideyim? Sonra D J yapacağım. D J burada nasıl dans yapacağım? D J aç müzik. Betül gelsin, Betül gelsin. Ee, in the house, onun adı ne? Recep in the house. Böyle parti yapacağım, yemek yiyeceğiz. Ondan sonra bugün <gasps> Bismillahirrahmanirrahim.
Recep, Hindas, kimine müzik?
Nerede çıktın bu? Nerede çıktın bu?
<laughs> Ne oldu Sündüz? Patladın mı Sündüz?
Yemin ederim koktum, yeni söyledim. Ee, Recep, Betül burada çağırın çünkü D J yapacağım bugün mangalda.
Hadi böyle yapalım.
Patladın, hemen geldin. Nasıl geldin bilmiyorum.
Duydum, duydum ismim geçti. Ne yapıyorsun Sündüz?
İyiyim, teşekkür ederim.
Teşekkürler, ben de iyiyim.
O zaman laflar ne var sabahta söyle söyle.
Yok bir şey.
Haberler bende kızlar.
Bak dış seste var, sen yanlış yere soruyorsun.
Ne var? Hayır, sabah söyledin bana laflar söylediler, benim elbiseyi beğenmediler bilmem ne.
Onu kim söylemişti?
Sabah söyledi, evet.
Yok.
Patladın onları.
Ama neden?
Aferin.
Sabah hepsi konuşuyordu evde. Ben dün de dedim ki hepimiz çok kötüyüz yani. Ben bir Sündüz'ü beğendim dedim. Bizdense iyi dedim.
Evet, bana da söyledin, çok güzelsin.
Ama kızlar sabah bir konuşuyor. Yok o penye elbiseyi öyle verdiler. Penyeyi Sezar'ın hakkı Sezar'adır. Tamam mı? Ben de elbisesi wow değildi.
Başka? Evet, ben de dedim wow değil.
O da biliyor. Ama onu kombinlediği zaman hoş durmuştu.
Evet.
Zarif durmuştu. Yani ben beğendim.
Evet.
Şapkasını falan çok beğendim. Eldiveni. Değişik bir şey. Ben biliyorsun değişik parçalar benim işim. Tartıştığım arkadaşım Su.
Ama kesinlikle su başladı.
Su bak. Yemin bak.
Ben biliyorum, biliyorum çünkü sana gaz vermiyor, gidiyor bu yarışmacılar gaz veriyor.
Su başladı.
Veriyor.
Sonrasında arkasından diğer kızlar ama sabah açılışta hiçbirine ses yok. Siz daha dedim biraz önce konuşuyordunuz. Ben bu kızlar var ya, bu iki yüzlülükleri, bu böyle öyle yanar döner. Biraz cesaretli olun.
Diğer kızlar dediğin kimlermiş Betül?
Ee, işte konuşmadığım arkadaş. Ondan sonra Emel başı çekiyor. Su ve Emel başı çekiyor. Arkasında zavallım Hanzade de Melika'yı da takmışlar. <laughs> Zavallım. Onları nereye çeksen onlar da oraya gider.
Gamze de bu kadronun içinde mi peki?
Yok, Gamze yoktu. Melika, Hanzade. Melika ile Hanzade çok konuşmadı. Suyla Emel konuştu. Ben hiç sustum bilerek çünkü bu konuyu açacaktım, anladın mı? Ben de normalde şey yaparım, konuşurum işte falan. Hiç dinledim ki demesinler Betül'le konuştu.
İyi öğrendin Betül.
Bir kere şahidim var zaten, konuşmadım. Ben sustum dedim, kız güzeldi.
Sündüz, Betül sana neden yakın davranıyor olabilir? Biliyorsun ki zat-ı alileri düşmanını her zaman kendisine yakın tutar.
Betül şimdi çok iyi, bir de önce çok iyi biliyorum nasıl düşünüyor. Ona gaz ver, git. Şimdi gaz yok, su da yok. <laughs> Her şey patlıyor şimdi. Bir de iyi öğrendin. Tamam, Önce mesela ben ona iyi birlikte, yani şimdi suya birlikte kankalar, o da içinde gidiyor, ona gaz veriyor. O da aynı şey bugün kesinlikle Seray Hanım bir de Gülşah Hanım sallıyor. Diyor nasıl siz, dün ki ben de giydim beş verdiniz. Ama e, çok laf söyledi Kemal Bey, onun aklına biraz geldi. Biliyor o çok hatalar yaptı. Belki de pişman oldu. Böyle oldu Betül.
Şöyle ki de ses, ben Sündüz'le bir yakınlığım yok, Gamze'yle de bir yakınlığım yok. Ben ilk baştaki gibiyim. Kimseyle kötü değilim, kimseyle iyi değilim.
Betül, Emel ne dedi biliyor musun?
Betül buraya yapar. Bir suya oynar, bir e, sündüze oynar. E, sonra küser, barışır. Yani duruşu belli olmadığı için öyle gider gider gelir.
Hepsini yapayım, öyle miymişim? Benim içimi ben kendim biliyorum. Kimseye kendimi bundan sonra hiç ifade etmeye çalışmayacağım. Hiç onların benimle uğraşıyorlar, benim güçlü rakip gördükleri için. Ama onların tuzaklarına artık düşmeyeceğim. Bu kadar.
Dur, daha bitmedi. Melika da senin hakkında konuştu.
E, insan kitlesi var sonuç itibariyle. Şimdi bir de Sündüz'e yanaşıyor. Azıcık da hadi bir Sündüz'den de biraz bir kapayım.
Suyla araları açıldı.
Hadi su gitti artık sonuç itibariyle. Hadi biraz da Sündüz'den gelsin.
Pardon da ben dört buçuk aydır bu evdeyim. Benim birine yanaşmama gerek yok. Onlar bana yanaşabilir. Ben yeni yarışmacı değilim ki. Siz herhalde karıştırıyorsunuz kızlar. Ben yeni yarışmacı değilim. Ben burada dört buçuk aydır üç hafta kaldı. Birbirine yanaşsam ne olur, yanaşmasam ne olur? Bu takipçi makipçi düşsem burada Sündüz'le en çok kavga eden bendim. Hepsi susuyordu, korkuyordu. Bunlar ne diyor şu an? Ya herkesle kavga mı edeyim? Küsüm mü istiyorsunuz siz?
Kızlar, piknik şıklığı için planlarınız belli oldu mu?
Benim planım, konseptim belli. Biz Gamze, Hanzade, Su birlikte Polonezköy'e gidiyoruz.
Aa, gece toplantı yapılmış, planlar kurulmuş. Ekip olarak kolaycılıkla hep beraber demişsiniz ki pikniğe gidelim.
Kork bu dörtlüden.
Ben mi?
Evet.
Sizin gibi alayı gelse tırıs gider bırıs gelir mi? Neydi ses? <laughs>
Vız gelir, tırıs gider.
Sizin gibi dörtlüler vız gelir tırıs gider tatlım bana.